Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün de sizlere iCloud şifresi, Apple kimliği şifresini değiştirmek istiyorum. Nasıl yapalım? Bunun için neler gerekiyor? Bunu göstereceğiz. Videolarımıza, video özellikle soru kısmına bununla alakalı çok soru geldiği için bugün sizlere Apple kimliği şifresi ve iCloud kimliği şifresi nasıl değiştirilir bunu göstereceğiz. Böyle bir işlemi yaparken telefonun ayarlar kısmına girdiğimizde direkt bizim hesabımızın olduğu butona tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımızda burada parola ve güvenlik seçeneğini görmektesiniz. Parola ve güvenlik seçeneğine girdiğimizde bekliyoruz. Bizden şu anda kullanmış olduğumuz iCloud şifresini istiyor. Biz bu şifreyi şu anda giriyoruz.
Stop.
Bizden istenildiği gibi iCloud şifresini girip tamam butonuna bastığımızda bize şu anda farklı bir pencere çıkacak. Bu pencerede ne yapmak istiyorsunuz? Parolayı değiştirmek mi? Güvenlik sorularını değiştirmek yoksa iki faktörlü doğrulamayı mı açmak istiyorsunuz? Ve son olarak da kurtarma e-posta adresi. Bakın böyle bir işlem yaptığınızda kesinlikle buraya bir ekstra bir mail adresi ekleyin. Yarın bugün iCloud şifresini unuttuğunuzda bu mail adresine kurtarma e-postası geliyor. Bunun da detaylarını ilerleyen videolarımızda göstereceğiz. Biz bugün Apple kimliği ya da iCloud şifresi parolası nasıl değiştirilir? Çünkü bununla alakalı arkadaşım benim şifremi biliyordu. Ben lakin resimlerimi, dosyalarımı gizlemek istiyorum. Bunun için şifremi nasıl değiştirebilirim? Bununla alakalı burada şu an yapacağınız parolayı değiştir butonuna basıyoruz. Bu işlemden sonra bize iki tane soru, soru soruluyor. Bu sorulardan biri hayalinizdeki iş nedir? Benim hayalimdeki iş C E O'luktu. Ben bu soruyu daha önce zaten işlemi yıllar öncesinde hesabımı açtığımda kendim doldurmuştum. Evet, birinci sorumuz bittikten sonra son sorumuza geliyor. Son sorumuzda anne babanız hangi şehirde tanışmıştır diye soruyor. Biz buradan yazıyoruz. Bolu ili olarak yazıyoruz ve doğrula seçeneğine basıyoruz. Evet, iki soruya da doğru cevap verdikten sonra böyle bir ekranla karşı karşıya kalıyoruz. Burada ilk önce kullanmış olduğunuz hesabınızın şifresini giriyorsunuz ve daha sonra da yeni şifreyi buradan hızlı bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Burada bir açıklama dipnotu var. Parolanız en az sekiz karakter uzunluğunda olmalı ve bir rakam, bir büyük harf ve bir küçük harf içermelidir. Siz buna et, soru işareti, ünlem gibi semboller de eklerseniz şifreniz daha güçlü olur. Evet değerli dostlar, şu anda eski mevcut parolamızı ve yeni parolamızı oluşturduk. Ünlem ve soru işareti işaretlerini kullandıktan sonra sağ üstte kurduğunuz değiştir butonuna bastığınızda şu anda şifre değiştirme işlemimiz gerçekleşti. Buradan çıkıp ekrandan çıkıp mail kısmına girdiğimizde on üç kırk altı bir bildirimimiz var. Hemen buradan bakıyoruz.
Okuyoruz. Apple kimliği bilginiz güncellendi diye Apple destekten mesaj geliyor. Parola değişikliğini biz yaptık. Saat, tarih hepsi tutuyor. Direkt otomatik olarak mail geliyor. Şu anda iCloud hesabı şifremiz ve Apple kimliği şifremiz değişti. Bu arada değerli dostlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen butona basarak bize destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olun. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.